Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Uğur Adıgüzel. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tanzimat edebiyatını biz iki parçada işliyorduk arkadaşlar. Birinci zaten dönemini anlattık. Şimdi ikinci dönemine geçiyoruz. Tanzimat ikinci dönem sanatçılarına gelecek olursak baktığımız zaman Tanzimat ikinci dönem sanatçılarıyla beraber şiirlerini ve genel özelliklerini zaten anlatmıştım ilk videomuzda. Şimdi başlayacaksak Recaizade Mahmut Ekrem dediğimiz bir sanatçımız var. Yeni edebiyatın savunuculuğunu üstlenmiştir bu şairimiz, yazarımız. Edebiyat-ı Cedide hareketinin başlamasına öncülük etmiştir. Yani Servet-i Fünun edebiyatının öncüsü olmuştur. Çünkü Tevfik Fikret'in hocası olduğu için Servet-i Fünun edebiyatının en önemli tabii ki şairi Tevfik Fikret. Onun öğrencisi olduğu için Tevfik Fikret ne yapıyor? Recaizade Mahmut Ekrem alıyor onu, Ahmet İhsan Tokgöz'e götürüyor. Diyor ki bunu işte Servet-i Fünun dergisinin başına getir. O güzel şeyler yapacak senin için. Ben bu adama kefilim diyor. Onun sayesinde ne olmuş oldu? Edebiyat-ı Cedide yani Servet-i Fünun edebiyatı başlamış oldu. Edebiyat-ı Cedide nedir? Onu da açıklayalım. Arkadaşlar Cedide yeni demektir. Yeni edebiyat hareketinin başlamasına öncülük etmiş yani. Yeni edebiyatın programını belirlemiştir. Yani bu yeni edebiyat nasıl olması gerekiyor? Devrinde Üstad Ekrem diye anılmıştır. Çünkü yeni bir teoriler geliştiriyor mesela. Teorisyen olarak da biliniyor zaten Üstad Ekrem. Çünkü baktığımız zaman yeni fikirleri var ve öncülük ediyor. Buna o yüzden Üstad Ekrem de diyorlar. İlk realist roman Araba Sevdası'nı yazmış zaten. Bu bizim edebiyatımızın en bilinen romanlarından bir tanesi. Bihruz Bey unutulmaz bir karakter olmuş. Burada baktığımız zaman arkadaşlar <clears throat> eserlerine gelecek olursak Araba Sevdası ilk realist roman demiştik zaten. Muhsin Bey yahut şairliğin hazin bir neticesi, Şemsa, Saime. Arkadaşlar Muhsin Bey, bakın bunu yazmamıza veya bu kadar uzun olmasına gerek yok. Ben bunların ne kadar aslında kısaltılmış bir şekilde size geldiğini göstermek istiyorum. Muhsin Bey'i bilmeniz yeterli. Şemsa ve Saime diye 3 tane öykü kitabını bilmemiz yeter. Afife Angelik, çok bilen çok yanılır, Vuslat yahut Süreksiz Sevinç. Bunları da bilmenize gerek yok arkadaşlar burada baktığımız zaman. Vuslat'ı bilmek yeterli. Atala yahut Amerika Vahşileri falan diyor. Hiç bilmemize gerek yok buraya kadar. Atala yeterli. Atala, Vuslat, çok bilen çok yanılır. En bilinen eserleri zaten. Şiirlerine gelecek olursak arkadaşlar Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Nefrin, Tefekkür, Pejmürde, Nijat Ekrem gibi şiir kitapları var. Şimdi bunlar önemli. Buraya gelecek olursak bakın arkadaşlar. Düz yazılarında Düz yazılarında Recaizade Mahmut Ekrem realist. Ama şiirlerinde şöyle, şiirlerinde bu adam romantiktir. Burası önemli bir mevzu arkadaşlar. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Ve ayrıca Nijat Ekrem. Nijat Ekrem kim? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Recaizade Mahmut Ekrem'in 2-3 tane çocuğu vefat ediyor ve Nijat Ekrem onun oğlu vefat ettikten sonra onun adına bir şiir kitabı çıkarıyor. Şiirler yazıyor. O yüzden bu önemli arkadaşlar. Ve ayrıca kulak için kafiye anlayışını benimsiyor. Bakın kulak için kafiye anlayışını benimseyen şairimiz burada eski edebiyatçılarla tartışmışlardır. Buraya dikkat etmenizi istiyorum ve Muallim Naci ile tartışmasını zaten Muallim Naci'ye de geldiğimiz zaman anlatmış olacağım sizin için diyorum. Burada baktığımız zaman Muallim Naci Recaizade Mahmut Ekrem'in zemzemlerine karşılık, zemzemelerine karşılık demdemelerini yazmıştır. Yani demdeme şiirlerini Recaizade Mahmut Ekrem'in zemzemesine karşı yazmıştır. Ayrıca Recaizade Mahmut Ekrem'in Zemzeme adlı, az önce söyledik ama Zemzeme adlı 3 ciltten oluşan arkadaşlar, 3 ciltten oluşan bir şiir kitabı var. Burası önemli. O yüzden ona değineceğim. Eski ile yeninin sentezine inanmıştır. Muallim Naci genel itibariyle eski kafalı. Recaizade Mahmut Ekrem ise yenici olarak biliniyor. Ve böyle bir profil sergiliyorlar. Ama burada düzeltmem gereken önemli bir nokta var arkadaşlar. Muallim Naci aslında doğru olanını yapıyor. Yani eskici, eski kafalı değil. Yani diyor ki kardeşim diyor, bizim eski bir edebiyatımız var. Bizim kadim bir edebiyatımız var. Tamam, yeni edebiyattan alalım. Yararlanalım. Ama biz eski edebiyatımızı, kendi edebiyatımızı unutmamalıyız. Ama Recaizade Mahmut Ekrem aslında diyor ki tamamıyla yenileşelim. Edebiyatımızı unut. Aslında Muallim Naci eski kafalı olarak biliniyor burada. Bundan dolayı Muallim Naci birazcık daha kötü bir profil sergiliyor olabilir. Ama ılımlıdır. Bakın, ılımlıdır arkadaşlar. Muallim Naci ılımlı olandır. Ve baktığımız zaman <clears throat> Muallim Naci ile Recaizade Mahmut Ekrem baktığımız zaman birbiriyle çatışıyor. Neden? Çünkü diyor ki kulak için kafiye benim için önemlidir diyor Recaizade Mahmut Ekrem. Muallim Naci ise hayır. Kafiye göz içindir diyor. Yani divan edebiyatının düşüncelerini benimsiyor. Onlarla ilgili bir tartışma çıkıyor ve işte zemzeme diye güzel sözler, güzel laflar diye böyle zemzemenin anlamı bu. İşte Böyle bir şiir kitabı çıkarıyor. O da hemen karşılık veriyor Muallim Naci'de. Demdeme diye bir şiir kitabı çıkarıyor. Bu şekilde birbiriyle çatışıyorlar. Eskiciler Muallim Naci'nin etrafında toplanıyorlar. Recaizade'nin de etrafında toplananlar ise baktığımız zaman yeniciler olarak toplanıyor. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bu tartışmayı bilin. Birinci dönemde Namık Kemal'le Ziya Paşa tartışmışlardı. Şiirlerinde devrine göre yalın, duru bir dil kullanmış. Türkçeyi aruza uydurmada çok başarılı olmuştur baktığımız zaman arkadaşlar. Muallim Naci'nin şiirlerini biz baktığımız zaman Ateşpare, Füruzan, Şerare, Sümbüle, Yadigar-ı Naci diye baktığımız zaman birçok şiir kitabı var. Yadigar-ı Naci, Füruzan, Şerare ve Ateşpare diye şunları bilmeniz yeterli olacaktır. Eleştiri kitabı olarak da arkadaşlar baktığımız zaman Recaizade Mahmut Ekrem'i eleştirdiği için arkadaşlar baktığımız zaman Demdeme de burada bir şiir de sayılabilir aslında baktığımız zaman ama eleştiri şiirleri olduğu için Muallim yazmış bulundum diye böyle eleştiri kitapları var arkadaşlar. Anı Ömer'in Çocukluğu, Medrese Hatıraları diye anıları var. Ömer'in Çocukluğu asıl adı Ömer olduğu için burada Ömer'in Çocukluğu diye böyle bir eseri var. Tiyatro Heder arkadaşlar diye bir eseri var. Mektup, Muhaberat ve Muhaverat şöyle böyle mektuplarım diye de geçiyor ama çok önemli değil arkadaşlar. Sadece şunları bileceğiz. Bakın şu işaretlediklerim, bunları bilmeniz yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Burada mektupları söyledik. Edebiyat tarihi, bunları geçelim arkadaşlar. Bunları bilmenize gerek yok. Edebiyat bilgileri, ıslahatı edebiye arkadaşlar baktığımız zaman ıslahatı edebiye burada edebi yenilikler diye de geçirebiliriz burada. Edebiyatla ilgili bir kitaptır bu. Sözlük arkadaşlar Lügat-ı Naci yani Naci'nin lügatı sözlüğü şeklinde çevirebiliriz. Bir sözlüğü de var. Bu da önemli sorularda çokça karşınıza çıkacaktır. Abdülhak Hamit Tarhan'a gelecek olursak Şair-i Azam yani büyük şair, azam demek büyük demek. Şair-i Azam olarak tanınmıştır. <coughs> Pardon. Şiirdeki batılılaşma hareketinin asıl büyük öncüsü olmuştur baktığımız zaman arkadaşlar. Burası önemli, buraya değineceğim. Burası, bu madde önemli bir madde. İlk pastoral şiir olan Sahra'yı yazmıştır arkadaşlar. Taşkınlık, söyleyişte tezat şiirlerin en belirgin özelliklerdir. Yani burada şiirlerinde sürekli bir tezat kelimeler, sürekli tezat durumların yer alması, efendime söyleyeyim sürekli böyle bir gelgitli havanın olması onun şiirlerin bir özelliğini gösterir. Hatta Abdülhak Hamit Tarhan yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar Makber'in ön sözünde benim üslubum yoktur, esalibim vardır diye böyle bir cümle kurar. Ne demektir bu? Yani benim tek bir üslubum yoktur, üsluplarım vardır diyor. Yani ben birden çok şeyi, tekniği kullanabilirim. Ben birden çok şeyi yazabilirim. Ben birden çok şeyden yararlanabilirim. Beni bir şekilde bir kalıba sokamazsınız diyor aslında baktığımız zaman. O yüzden onun kalıpsız olması, tezatlarla, sürekli değişikliklerle olması onun aslında bir karakterini oluşturur. Çok da tuhaf bir şair olarak da baktığımız zaman biliniyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili hikayeleri var. Zamanım olursa anlatmaya çalışacağım. Çok orijinal, çok marjinal böyle hikayeler var Abdülhak Hamit Tarhan'la ilgili. Tiyatroları sahne tekniğine ve dil bakımından oynanmaya elverişli değildir arkadaşlar. Bu piyeslerini yazarken baktığımız zaman okunmak için yazıyor. Ve bundan dolayı sahne tekniğine uygun yazmıyor. Ve baktığımız zaman tiyatrolarında özellikle egzotik sahnelere yer veriliyor. Nasıl? Egzotik sahnelere. Burada birçok yerde büyükelçi, işte bürokrat gibi görevlerde bürokratlık falan yapıyor. Gidiyor Hindistan'a, İngiltere'ye, efendim söyleyeyim Çin'e gidiyor, bir yerlere gidiyor. Sürekli bir yerlerde büyük elçilik yapıyor. Buralarda devletin önemli kademelerinde bir görev alıyor. Ve oralara gidip gördüğü zamanlarda da oralardan etkileniyor. Ve o yüzden oraların kültürünü, tarihini veya konularını kendi eserlerinde işliyor. Mesela Duhteri Hindu orada Hindistan'da yaptığı, yaşadığı dönemdeki egzotik sahneleri barındıran bir şeydir baktığımız zaman eserdir. Mesela İngiltere'de mesela şey var. Macerayı Aşk diye bir tiyatrosu var. İngiltere'de yaşadığı dönemde Shakespeare'den veya oradaki yaşayıştan etkilenerek yazmış olduğu eserler var. Büyükelçilik yapıyor. Egzotik sahneler var. Metafizik konular şiire giriyor. Baktığımız zaman arkadaşlar o yüzden Abdülhak Hamit Tarhan önemli bir yer arz ediyor bizim edebiyatımızda, Tanzimat edebiyatımızda da olsun. Burada baktığımız zaman arkadaşlar <clears throat> divan edebiyatını esas itibariyle yıkan adam olarak da biliniyor Abdülhak Hamit Tarhan. Bu notları ele alalım. Bunlara dikkat edelim. Burada Sahra dediğimiz ilk pastoral şiirimiz var. Makber dediğimiz 2200 beyitten fazla bir kitap halinde yazılmış olan bir şiir var. Ölü, Hacle, Baladan bir ses arkadaşlar. Baladan bir ses burada baktığımız zaman. Validem, Garam, bunlar odur. Divaneliklerim yahut belde, ruhlar, arziler gibi böyle önemli Şiir kitapları var. Peki hocam bu kadar eseri biz ezberleyecek miyiz? Gerek yok arkadaşlar. Sahra, Makber, efendime söyleyeyim Validem, Divaneliklerim. Burayı bilmeniz yeterli. Mesela şunları geçelim. Nedir? Bunlar odur. Ölü, hacle, bakın ölü, hacle, bunlar böyle birbirinin devamı niteliğinde geliyor zaten. O yüzden bunları rahatlıkla kafanıza tutabilirsiniz diye düşünüyorum. Burası önemli. Tiyatrolarına gelecek olursak arkadaşlar İçli Kız. Burada önemli bir bilgi var. Validem ilk kafiyesiz şiirdir edebiyatımızda. Kafiyesiz şiir arkadaşlar. Sahra ilk pastoral şiir demiştik zaten. Şimdi gelecek olursak İçli Kız onun en başarılı, bakın en başarılı eseridir. En başarılı tiyatrosudur. Sabru Sebat, Dihteru Hindu, Eşber aruzla yazılan, bakın aruzla yazılan ilk tiyatro oyunumuzdur. Macerayı Aşk onun arkadaşlar Shakespeare'den ve Molière'den etkilenmiş olduğu eserlerden bir tanesidir. Turhan, Finten. Finten mesela baktığımız zaman çok başarılı bir eseri. Yadigar-ı Harp çok fazla bilmenize gerek yok. Bir de arkadaşlar Nesteren. Nesteren diye bir eseri var. Bu Nesteren diye bir tiyatrosu nedir bu? Heceyle yazılmış olan ilk tiyatromuzdur. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi Sami Paşazade'ye geçecek olursak küçük olayları konu alan hikayeleriyle kısa hikaye türünü Türk Edebiyatı'na sokmuştur. Burada baktığımız zaman önemli bir özelliği var arkadaşlar. Sami Paşazade Sezai esas itibariyle realist bir adam olduğunu bilelim. Batılı anlamda ilk başarılı öykülerinin yer aldığı Küçük Şeyler adlı eseri yazmıştır. Arkadaşlar burayla ilgili çok önemli bir ayrıntı. Pandomima diye bir hikaye vardır. Küçük Şeyler kitabının içerisinde küçük küçük hikayelerden. Bu çıkmış sorudur arkadaşlar baktığımız zaman. Mesela hiç, mesela kediler. Küçük şeylerin içeriği sorulduğu için buradaki önemli hikayeleri buraya alıyorum. O yüzden burada küçük şeylerin içeriği önemli. Pandomima çıkmış sorudur. Buraya da dikkat etmenizi istiyorum. Sergüzeşt arkadaşlar realist çizgilerle yazılmış olan ilk romanlarımızdan bir tanesiydi. O yüzden Dilber'in orada bir Çerkes olan bir kızın neydi? O dönemde cariyelik yapan bir kızın hikayesini anlatıyor. Zaten o dönemde köleliği eleştiriyor aslında baktığımız zaman. Ve baktığımız zaman şöyle bir durum da var arkadaşlar. Sami Paşazade'nin Sami Paşazade Sezai'nin annesinin de bir şey olması, aslında cariyelikten gelmiş olması onu bu şekilde bir eser yazmaya da itmiş. Yani Tanzimat Edebiyatı'nın şairlerinin hayatları aslında bu açıdan önemli yer arz ediyor. Mesela Recaizade Mahmut Ekrem oğlu olduğu için, öldüğü için çok karamsar bir insan olarak çıkıyor ortaya şiirlerinde, eserlerinde. Sami Paşazade'nin de annesinin cari olması kölelikle ilgili bir eserin yazılmış olmasına sebep oluyor bu durumlar. Şimdi küçük şeyleri anlattık. Şiir dediğimiz bir tiyatrosu var. Yani aslan demektir arkadaşlar şiir. Rumuzul Edep arkadaşlar düz yazıların aslında biriktirmiş olduğu, düz yazılarının içinde olduğu bir eserdir. Bu mektup yani İclal de Rumuzul Edeb'in içinde yer alan bir eser. İclal ise yeğeninin ölümü üzerine arkadaşlar, yeğeninin ölümü üzerine yazmış olduğu bir kız yeğeninin ölümü üzerine yazmış olduğu bir mektuptur. Bir mersiye niteliği de taşır bu. Buraya da dikkat etmenizi istiyorum. Bu notları alın arkadaşlar. Zor sorularda sizin ihtiyacınız olacaktır. Çeviri olarak da Jack diye bir çeviri yapmış Sami Paşazade Sezai'miz. Şimdi Nabizade Nazım'a bakacak olursak arkadaşlar, edebiyatımızda naturalizm akımının öncülerinden sayılıyor zaten bu adam. Öykü ve romanlarında Anadolu'ya yönelmiştir. Baktığımız zaman ilk köy romanı olan Karabibik adlı romanı yazmıştır. Ve baktığımız zaman küçük bir ya uzun hikaye kısa roman olarak da nitelendirilebilir. Burada Yosturoğlu falan diye böyle Antalya gibi böyle yerler geçiyorsa, isimler geçiyorsa Karabibik'i okuyorsunuzdur demektir. Roman arkadaşlar, romanlarına bakacak olursak Karabibik ve Zehra ilk psikolojik roman denemesi, ilk psikolojik roman denemesi olması Zehra'nın önemli. İstanbul'da geçer bir yalıda. Baktığımız zaman ya o dönemin şeylerini falan anlatıyor zaten, bir köşk gibi bir yerde geçiyordu. O yüzden önemli. Şiirlerine gelecek olursak Heves Ettim, Hala Güzel, Haspa, Seyyiye-i Cesamü. Arkadaşlar çok bilinen bir eser değil zaten, bildiğimiz şeyler değil. Onlara gerek yok. Burada öykülerine gelecek olursak öyküleri önemli. Yadigarlarım. Burada Heves Ettim. Burada şiirlerine gelecek olursak şurada bir ekleme yapmak istiyorum. Heves Ettim. Yeni Heves. Bakın Yeni Heves diye de bir şiir kitabı daha var. Hala güzel, çok güzel bir ismi var. Hala güzel. Yadigarlarım arkadaşlar diye de bir öyküsü var burada. Bu öyküleri arkadaşlar, Yadigarlarım öyküleri biyografik özelliklerde taşır. Biyografik özellikler de taşıyor. Kendi hayatından izler var. Zavallı Kız, Bir Hatıra, Sevda diye eserleri var ama bunlar çok önemli değil arkadaşlar. Yadigarlarım aklında bulunmanız yeterli olacaktır Nabizade Nazım için diyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, dil ve içerik bakımından incelendiğinde aşağıdaki ikili dizelerden hangisinin Namık Kemal'e ait olduğu söylenebilir diyor. Söylenebilme ihtimali olan bu tip sorular soruluyor arkadaşlar baktığımız zaman ve aslında birazcık anahtar kelimelerden yola çıkarak bunları bulabiliriz. Çünkü bu tip soruları artık ÖSYM çok soruyor, seviyor. O yüzden dikkatli bir şekilde incelememiz lazım. Ve bize gerekli olan şey aslında genel özelliklerdir. Burada sorulan dönem veya şeyle ilgili genel özelliklerdir. Burada Namık Kemal'e ait olduğu, Namık Kemal'in birazcık daha toplumsal konuları işlediğini, efendime söyleyeyim birazcık daha nedir vatan, millet, hürriyet, aşkı gibi konuları falan işlediğini gibi şeylerle bakabiliriz ve inceleyebiliriz. Burada bakalım ne diyor? Bugün olsam da bir cihan dide karlar altında ne? Ya arkadaşlar bakın, bahardan bahsediyor, karlardan bahsediyor. Burada bireysel bir konu olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden bu Namık Kemal'e ait olamaz. Duymadın haykırışımı, acılarımı, benimsin sanmıştım, uçtun avuçlarımdan. Aga yak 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 falan diyorlar ya, bu da öyle bir beyit arkadaşlar. O yüzden burada ne var? Bireysel bir konu var. O yüzden ne yaptık? Bunu da eledik arkadaşlar. Çünkü Namık Kemal'e ait olacak bir şeyin birazcık daha üst mertebeden okunması, yazılmış olması lazım. Birazcık daha böyle saldırgan bir şeyinin olması lazım. <clears throat> O yüzden bu da değil. Hayat bende mücerret seninle kaimdir. Neşatu, lezzetu, şevkim seninle daimdir. Arkadaşlar şevk, lezzet daha çok nedir? Birazcık daha böyle bireysel konulardır değil mi? Baktığımız zaman. Şimdi o yüzden bu da olamaz. Top patlasın, ateşler etrafa saçılsın, cennet kapısı can veren ihvana açılsın. Bakın arkadaşlar, top patlasın, ateşler etrafa saçılsın, cennet kapısı can veren ihvana yani dostlara açılsın falan şeklinde. Can veren dostlara açılsın cennet kapısı diyor. Şimdi burada bir duralım, bir dursun bu. Yani biraz Namık Kemal'in bu hürriyet, vatan gibi kelimelerine alışkın olduğumuz bir soru değil. O yüzden bir bakalım. Yani top patlasın, ateşler saçılsın, şu şöyle olsun, böyle olsun. Burada bir Namık Kemal'in üslubu var. Ama aşağıdaki beyitte bir bakalım. Çünkü ben bütün şiirleri bilemem. Bütün beyitleri bilemem. Nereden anlayacağım? Bakalım. Yiyin efendiler. Mesela pek efendiler pek açsınız, bu çehrenizden bellidir. Yiyin yemezseniz bugün yarın kalır mı kim bilir. Bu Han-ı Yağma şiirinin, Tevfik Fikret'in Han-ı Yağma şiirinin bir bölümü arkadaşlar. O yüzden Tevfik Fikret'e ait olduğunu zaten bilmemiz gerekir bu temel şiirleri. Ama burada Edirne'de elenmiş oldu. Fakat Denizli'de arkadaşlar burada pek alışık olmadığımız bir beyit var ve böyle zor sorular da gelebiliyor mu? Gelebiliyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Dedim ya, üst mertebeden yazılmış olması lazım. Efendim söyleyeyim, biraz daha toplumsal konuları olması lazım. Cennet kapısı can veren, bakın can vermek, can vermek var vatan yolunda belki. Bakın hatta biz burada Vatan şarkısından Vatan şarkısı diye bir şiiri var ve oradan alındığını söyleyebiliriz Namık Kemal'in bu beyti, bu mısraları diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu soruda Tanzimat Edebiyatı birinci dönem şiiri ve şairleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakın birinci dönem şiiri ve şairleri, bakın biz Tanzimat'ı kaça ayırdık? 1 ve 2. dönem olmak üzere 2'ye ayırdık. Birinci dönemdekiler daha çok toplumsal, vatan, millet, hak, hukuk, adalet, hürriyet gibi konuları işleyen ve dilini sadeleştirmeye çalışıp da sadeleşemeyen bir dönemi ele alıyorduk baktığımız zaman. Tiyatroları genelde oynanmak için yazılıyordu. Şiirleri daha çok toplumsal konuları ele alıyordu ve divan edebiyatının geleneğini devam ettiriyorlardı. Ama konu, yani içerik yenileşmeye başladı birinci dönemde. İkinci dönem tam tersi. Biçim olarak divan şiiri geleneğini sürdürmüşler. Evet, biçim olarak biz mesela baktığımız zaman bir gazel, bir mesela şiir yazdığımız zaman önceki divan edebiyatının beyitlerini, gazellerini, kasidelerini falan ele almışız. Ama konular yeni mi? Yeni. Yani biçim eski, öz yeni. O yüzden bunu da doğru söyleyebiliriz. Şiirlerinin içeriğinde o güne kadar işlenmemiş konulara yer vermiştir. Evet, 19. Yüzyıla kadar hürriyet kelimesini hiçbir şiirde göremezdiniz. Yeni konular ve yeni kelimeler işlenmiş burada. Aruz ölçüsünün yanında az da olsa hece ölçüsü kullanılmış mıdır? Çok az da olsa var arkadaşlar. Yani 100 şiirden bir tanesinin ya da 1000 şiirden bir tanesinin heceyle yazıldığını söyleyebiliriz. Şinasi Fransızcadan yaptığı şiir çevirilerini Tercüme-i Manzume adlı yapıtında bir araya getirmiştir. Evet, yaptığı şiir çevirileri falan var burada. Bakalım, Ziya Paşa Şiir ve İnşa adlı makalesinde divan edebiyatı şiir geleneğinin sürdürülmesi gerektiğini iddia etmiştir. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Namık Kemal'le olan çatışmasının esas sebebi zaten buydu. Burada şiir ve düz yazı dediğimiz yani makalesi var. Burada halk edebiyatını övüyor. Fakat Harabat adlı antolojisinin ön sözünde ise divan edebiyatı geleneğinin sürdürülmesi gerektiğini anlatıyor. O yüzden bu sorunun içeriği yanlıştır. O yüzden cevabımız Edirne çıkıyor.
Şimdi bakalım arkadaşlar ne diyor? Bu dizeler biçim ve içerik özellikleri bakımından aşağıdaki şairlerden hangisine ait olabilir diyor. Ne efsunkâr misin ah ey didarı hürriyet, esir aşkın olduk gerçi kurtulduk esaretten diye bir beyit. Şimdi hürriyet şairi, vatan şairi ne diyor? Diyor ki ne kadar da sihirli bir şeymişsin ki ey hürriyetin güzel yüzü. Senin aşkının esiri olduk ve senin aşkının esiri olarak biz esaretimizden kurtulduk diye bir çevirisini yapabiliriz, mealini yapabiliriz. Peki vatan, millet, hürriyet falan filan meselesi deyince aklımıza kim gelecekti? Burada baktığımız zaman Namık Kemal'di arkadaşlar. Zaten Türk Edebiyatı'nın en meşhur beyitlerinden bir tanesidir bu şiirimiz. O yüzden Tevfik Fikret olamaz. Bireysel konuların daha çok ele alındığı bir dönemde yaşıyor. Ahmet Haşim kesinlikle olamaz. Recaizade ve Mahmut Ekrem ise Recaizade Mahmut Ekrem ile Abdülhak Hamit zaten olamaz. Bireysel konuların işlediği adamlar bunlar. O yüzden Namık Kemal kalıyor. Bakın toplumsal bir konu işleniyor burada. Vatan, millet, hürriyet konuları işleniyor. O yüzden Namık Kemal. Şimdi burada bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Edebi görüş açısından tutarsız olan sanatçı, bakın tutarsız. <clears throat> Tutarsız, çelişki yaşamıştır, ikilemde kalmıştır gibi bir cümle varsa Ziya Paşa'dır Tanzimat'la ilgili. Ama tutarsızlıktan bahsediyorsa bu Abdülhak Hamit Tarhan'da olabilir. Çünkü ne demiştim? Abdülhak Hamit Tarhan'ın sağ solu belli olmuyor. Bir ondan bahsediyor, bir bundan bahsediyor. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. O yüzden bir bakalım. Olan bak, edebi görüş açısından tutarsız olan sanatçı bir eserin Türk şiirinin kaynağının halk şiiri. Aha, Ziya Paşa gitti. Halka Türk şiirinin kaynağının şiiri halk şiiri olduğunu, bir başka eserinde ise divan şiiri olduğunu söylemiş. Yani az önce çözdüğümüz soruda da vardı. Şiir ve inşa makalesinde şiir ve inşada arkadaşlar halk şiiri olması gerektiğini söylüyor kaynağı Türk şiirinin. Ama Harabat diye bir antoloji yazmıştı. Burada da divan edebiyatı şiirinin olduğunu söylüyor. Yani Namık Kemal'le çatışmasının sebebi buydu zaten. O yüzden burada şairin tutarsızlığı Namık Kemal tarafından eleştirilmiştir. Sanatçının Sadrazam Ali Paşa'yı alaylı bir biçimde eleştirdiği Zafername adlı eseri Tanzimat döneminin en başarılı hiciv örnekleri arasında yer alır. Yani bahsettiği zaten Sadrazam Ali Paşa, Ali Paşa deyince aklımıza zaten ne dedim? Ziya Paşa gelecek dedim. O yüzden cevabımız Ceyhan.
Sevgili arkadaşlar, Tanzimat Edebiyatı'nı bu şekilde bitirmiş olduk. Diğer videomuzda Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati Edebiyatı'nı birlikte işleyeceğiz. O yüzden kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur.